Çok merak edilir genelde. Türkiye 329. eşit ağırlıktan ne yazacak bu çocuk derler. Sana yine o çok merak edilen soruyu sorayım ben. Sen çok mu çalıştın Yiğit?
Ben MSÜ'ye sınava girdiğim zaman ilk Türkçe'ye başladığımda kalem kağıt sesleri geldi, bir şey düşündüm. Herkes yapıyor falan gibi düşünüp bir strese girdim orada. Ama mesela üniversite sınavında küçük dağları ben yarattım edasında girdim.
Bilinçsel Yayınlar Rehberlik Servisinden merhaba. Ben Suat. Yanımda çok başarılı bir öğrenci var. 2022 YKS'nin eşit ağırlık alanında Türkiye 329.sü. Yiğit hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Yiğit, en çok merak edilen soruyla başlayalım. Burcun ne? <laughs>
<laughs> Koç burcuyum.
Koç burcu. Koç burcuyla başarılı olmanın bir alakası var mı Yiğit sence?
Bence yok.
Koçlar daha başarılı falan diyebilir misin?
Yani öyle diyen insanlar var. Liderlik ruhu olan diyenler var ama ben çalışmaya odaklı olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten.
Yani
Vay, çok iyi. Tam bizim istediğimiz cevap. <laughs> Eğitimcilerin istediği. Şimdi Yiğit Türkiye 329.sü yığılmanın bir hayli olduğu bir senede 329. oldu. Geçen sene olsaydı herhalde ilk 10-20 falan olacaktı Yiğit.
evet, evet.
Yiğit şimdi çok merak edilir genelde. Türkiye 329. eşit ağırlıktan ne yazacak bu çocuk derler. Acaba ne yazacaksın?
Tercihim hukuk yönünde.
Hukuk.
Evet, hukuk.
Avukat olan. İtiraz ediyorum Sayın Yargıç.
<laughs> Öyle replikler.
Güzel. Üniversitede de söyleyebilirsin belki. Ankara'dayız.
Yani İstanbul düşünmüyorum. Ankara'da oturduğum için daha çok Ankara düşünüyorum. Bilkent ve TOBB tercihim arasında.
Güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Yiğit.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Yiğit, hukuk güzel, iyi bir kariyer. Bir de şimdi önümüzdeki sene sınava girecek yine bir 3 milyonluk kütle var ortada. 11. sınıftalar, 12'ye geçtiler. Mezuna kalmaya karar verenler var filan. Sana yine o çok merak edilen soruyu sorayım ben. Sen çok mu çalıştın Yiğit?
Yani çok çalışmaktan ziyade bir sene her şeyi yüklemedim. 2 sene boyunca çalıştım. 11. sınıfın yazından başladım. 2 seneye zaman ayırdım ama şöyle bir şey de var. Ben
O zaman şu an 11'ler doğru zamanda değil mi?
11'ler doğru zamanda ama mesela ben 11. sınıfta sayısaldım. Ben 12. sınıfta eşitsallığa geçtim. Sayısaldan geçmemin verdiği bir matematik ve tyt fen avantajı vardı. Ama yine de 2 sene boyunca çalıştım. Bir senede yapılabilir tabii ki ama çok fazla çalışmak gerekiyor. Ama mesela günde 5-6 saatse vurdum.
Günde kaç saat çalıştın Yiğit sen?
Son zamanlarda 8 saatse vurdum. Genellikle Mart, yani MSÜ'den sonra açıkçası okula pek gitmeyip kütüphanede çalıştım. Konuları önceden bitirmiştim.
Hadi burayı editleriz belki. <laughs> Okula gitmemek mi ne demek?
<laughs> Konuları önceden bitirmiştim. Yani kütüphanede fazla çalıştım. Son zamanlarda günde bir tyt denemesi, bir ayt denemesi, analizler, işte soru bankası filan. Hani açıkçası çok fazla çalıştığımı düşünüyorum.
<laughs> Çok sağlam odaklandın mı Yiğit? Yani bu başarıda şunu söyler misin?
Evet, odaklan.
Yani gerçekten başka şeylerin üzerine kapıyı kapattım ve odaklandım.
Ya mesela ben açıkçası gitar da çalıyorum ama son sene olduğu için tabii bir gitara ara verdim.
O şeyden belli, kompozisyondan.
Yani
Belki de en sevdiğin şeydi gitar çalmak.
Evet, evet, evet. Hani arkadaşlarım olsun, kız arkadaşım olsun. Mesela bazen gerektiği zaman buluşamıyordum. Bir şey olduğu zaman buluşamıyordun hani. Ve açıkçası gerekli şeyler bunlar. Çünkü bazı şeylere fedakarlık yapmazsak onun
Gerekli olan gitar çalmak kız arkadaş mı yoksa şey mi? Onları biraz kenara koy.
gelecek, kariyer tabii ki.
<laughs>
Sonuçta başarını sizi bir sabah bırakmaz.
Güzel. Ne dedin Yiğit? Bir daha söyle lütfen.
Başarınız sizi bir sabah bırakmaz dedim. Hani o bırakır bu bırakabilir ama başarı bırakmaz.
Güzel. Güzel. Yani aslında temelde şu Yiğit, yani bir şeylerin üzerine kapıyı kapatıyorsun, hayatı küçültüyorsun, odaklanıyorsun ve sen 2 yıl diyorsun ben böyle gerçekten sağlam günlük 8 saat 10 saate varıncaya kadar ders çalıştın.
Evet. 8-7 saati açıkçası son sene çalıştım. 11. sınıfta 7-8 saati bulmadım ama hani hiç çalışmadım da değil.
Hı hı.
Hani en mesela verimsiz günümde örnek veriyorum 20 tane paragraf, 20 tane problem çözüp o günü bitirmişimdir ama boş gün geçirmemişimdir.
O zaman sen sürekli aslında bu işin farkındaydın.
Aynen.
Ne istediğini biliyordun.
Evet.
Hedefinde bir değişiklik oldu mu? Yani hep hukuk mu istiyordun?
Evet, hep hukuk istedim.
Hukukla yola çıktın.
Evet, evet. Sayısala ilk geçtiğim zaman ilk aylarda böyle klasik hani nereyi istersin falan. Herkes mühendislik falan derken ben hukuk deyince herkese bir şaşırmıştı yanlış yerdesin diye.
Nasıl bir hukuk kariyeri var peki? 4 yıl Bilkent hukuku bitirdin diyelim. Bir avukat mı olmak istiyorsun? Hakim, savcı, mülki amir.
Yani genellikle ben daha çok akademisyen boyutunda düşünüyorum veya böyle Bilkent uluslararası bir hukuk eğitimi verdiği için böyle daha çok böyle uluslararası davalar yani böyle pek savcı, hakim böyle memur zihniyeti düşünmüyorum pek.
Aa, <laughs> güzel. Bir denizcilik hukuku öğreneyim diyorsun.
Aynen. Evet, uluslararası hukuk veya akademisyen.
Uluslararası mahkemelerde. Belki önümüzdeki 15-20 sene içerisinde bir Türk gencini Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir üyesi olarak falan o tip şeyler olabilir.
Çok isterim. Tabii çok isterim.
Memleketi temsil etmek açısından. Güzel Yiğit, yani şu anda 329. olarak çok güzel bir başlangıç. İnşallah güzel olur. İyi insanlar çıkar karşına.
İnşallah.
Söylediğin şeylerde de çok güzel bir özet var aslında. Hani şu anda 11'ler, 12'ye geçenler, ders çalışmaya başlayanlar nasıl hallederiz? Daha vakit var diyorlar ama sen çok net bir şey söyledin. Ben çalıştım dedin ya. Çalıştım dedin yani. Bu çok önemli bir şey aslında söylediğin şey. Hazır olmuyor değil mi Yiğit? Terlemek gerekiyor, yorulmak gerekiyor. Ben merak ediyorum. Strese girdiğinde, kaygılandığında Yiğit nasıl başa çıktın? Metabolizman direndiğinde?
Ya bu birazcık da şey konusu, kendine güven burada çok önemli. Hani şimdi şöyle bir şey var. Ben MSÜ'ye sınava girdiğim zaman ilk Türkçe'ye başladığımda kalem kağıt sesleri geldi, bir şey düşündüm. Herkes yapıyor falan gibi düşünüp bir strese girdim orada.
Hmm.
Ama mesela üniversite sınavında küçük dağları ben yarattım edasına girdim. Orada birazcık da kendinize güvenmenize gerekiyor. Yani burada benden iyi yoktur diye.
<laughs> Çok iyi.
Hani birazcık kendinizi pohpohlamanız
MSÜ'de kaygıyı o zaman tolere ettin olan biteni.
tolere ettim. Evet yani insanın kendine güvenmesi güzel bir şey. Tabii ki boş güvenliği değil.
Sen bir dakika YKS'ye girerken o zaman havan 1 milyondu yani.
Ama 1 milyonda açıkçası güle güle girdim yani.
<laughs>
Çıkarken de güledim ama sonuçta evet.
Ne yapacağını çok iyi biliyordun. Heyecan yoktu.
Heyecanım pek yoktu.
Ya aslında çok iyi bir şey daha söylüyorsun. Ben o kadar iyi çalıştım ki karşıma neyin çıkacağını biliyordum.
Evet.
Yani bir sürpriz ne çıkarsa çıksın ben buradan yapıp çıkacağım. Ya Yiğit, o zaman bu bir soruyu daha gerektiriyor. Sen ilk 1000'e girmeyi, ilk 500'e girmeyi planlayarak mı girdin bu sınava?
Ben açıkçası ilk yüze girmeye <laughs> girerek planlı çalıştım. Aslında bir bakıma planım olmadı gibi.
Güzel.
Ama hani
Yiğit'i durdurmamız lazım. <laughs>
yani ilk yüzden de ziyade
O zaman sen şu an kendini başarısız hissediyorsun. Yani 329 ama
ya çünkü mesela şöyle bir şey var. Ben 2021 sınavına göre birazcık daha çalıştığım için matematiğe çok ağırlık verdim.
güzel.
Matematiğe çok ağırlık verince bu sene bildiğiniz üzere matematik soruları daha kolay olduğu için çözdüm. Hani ama önceki seneye göre çözebilen kişi sayısı daha çok arttığı için sıralamalarda bir düşüş oldu, yığılma oldu.
Evet.
Hani yine tabii 329 bir hani hayal yani gibi neredeyse.
Tabii canım, harika bir sonuç. Harika bir sonuç. Çok çok iyi ama kendinde bunu bilerek girmen çok çok iyi. Yani ben şöyle derim hep, öğrenci kaçıncı olacağını bilerek girer sınava. Sen bunun çok güzel bir örneği oldun Yiğit. Peki son kez 2023'te sınava girecek öğrenci arkadaşlara bir tek şey söyleme şansın olsa ne söylersin?
Ya bir tek şey şöyle, benim yaptığım bir hata bu açıkçası. Bir derse çok yoğun çalışmayın.
Güzel.
Yani mesela %80 matematik verip %20 Türkçe vermeyin. Ben bir ara böyle yapıyordum ve hani bunun bir yanlış olduğunu bu sınavda da öğrendim.
Çalışmayı çeşitlendirmek gerekiyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü ben matematik ağırlıklı çalıştım ve hani bu sınav hiç belli olmaz. Belki seneye matematik zor olur, Türkçe daha kolay olur ama mesela bu senenin Türkçesi geçen seneye göre daha zordu ve ben mesela Türkçe'ye çok da böyle bir aşırı bir yüklenmedim. Hani şöyle matematiğe birazcık daha kısıp Türkçe'ye verseydim belki 329 değil 100 veya 150 de olabilirdi.
Ha. Aa, o kadar mı diyorsun yani?
Evet çünkü mesela benim Türkçe'de 31 doğru 9 yanlışım var. 28-75 netim var. Hani
Bu değildi.
bu değildi.
Güzel, güzel.
Yani mesela şimdi iki sınavda da matematiği fullledim. İkisine de doğru yaptım.
Güzel, kendinle ilgili güzel çarpıcı bir tespit yapmışsın aslında. Branşa dönük bir iyimserlik.
Evet.
Başka bir branşı ihmal ediyorsun ve ortaya 31'e 9 çıkıyor.
Evet işte bizim eşit ağırlıkta daha çok klasik vardır. İşte matematik çözemezler şu bu. Ona pek güvenmeyin. Açıkçası çözüm <laughs> olmadı. Yani yine öyle ilk yüzdür, ilk iki yüzdür. Kesinlikle Türkçe'de gerek.
TYT, AYT matematik full zaten değil mi? İkisi de full yani.
Full, ikisi de full, ikisi de full.
Bir eşit ağırlıkçı olarak diyorsun.
Evet.
Olay budur. İyi, çok teşekkür ederiz. Bilkent Hukuk'tan sonra yine seni kanalımıza misafir edelim isteriz.
Ben teşekkür ederim. Çok isterim.
Anlatacak çok şeyim var gibi. Şimdi biraz Bilinçsel Yayınları'nın tercih ofisinde tanıştık Yiğit'le. Sağ olsun bizi kırmadı. Tecrübelerini paylaştı. Bilkent Hukuk'tan sonra Yiğit bir daha davet edelim seni. Çok teşekkür ederiz sana.
Tabii tabii çok isterim.
Yolun, bahtın açık olsun Yiğit.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.